Merhaba arkadaşlar. Topları atacağım ben bugün.
Topları atacaksın sen bugün. Bize renklerini söyler misin?
Yellow.
Yellow.
Green.
Bize söyle ama bir dakika, biz seni duyamıyoruz.
Blue.
Önce gösterip söyleyebilir misin? Nedir o?
Red.
Red.
Yellow.
Evet.
Yellow. Red. Green.
Allah! <laughs> Dikkat et. Bence yakaladıklarını getirmelisin. Yoksa onlar da gidecek. Yakaladıklarını getir, buraya bırak. Evet, iki tane aldı geliyor Kaan. Şimdi hangisine koyacaksın kutulardan? Yeşile mi pembeye mi? Allah gidiyordu. Şimdi diğerlerine. Hadi bakalım. Wow, bu sefer ne kadar fazla getirdin. Bakalım kaç tane? 1, 2, 3 tane.
Tamam, bu kadar yeter.
Bu kadar yeter. O zaman
Bye bye.
hoşça kalın.
Kanalı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.